Arkadaşlar hepinize merhabalar. Başlıyoruz.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar.
Lo bebeği.
Yeni bir video ile karşınızdayız.
Ve
Evet, lol bebeklerimizin bazı özellikleri var değil mi Eslem?
soğuk su, sıcak su. Evet var.
Soğuk suda renk değiştirenler, sonra biberonlarından, evet sıcak suda tekrar rengi değişenler, sonra bazıları biberonlarından su içtiği zaman ağlıyor mu, tükürüyor mu?
Evet.
Sonra başka neydi? Altına mı kaçırıyor? Şimdi bunlara bakacağız, tamam mı?
Ağlıyor mu?
Evet, hepsine bakacağız şimdi. Şimdi kim başlamak ister önce? Galiba ikiniz de çok sabırsızsınız bu konuda. Tamam, herkes şimdi o zaman birer tane lol bebek seçsin bakalım.
Ben mini seçtim.
En mini mi seçtin? Aybars sen de bir tane seç.
Ben mini seçtim.
Tamam, şimdi soğuk suya ikimiz de batırabilir miyiz? Aybars soğuk su bu anneciğim, buna batıracaksın, bu değil. Batır bakalım. Eslem bana göstermen lazım soğuk suya batırdıktan sonra. Bir tekrar batır anneciğim. Vav, çorapları mı oldu? Bir bakabilir miyim? O kendisi düştü.
<laughs> Anne böyle kasayım sen.
Şöyle batırıyoruz.
Böyle kasayım sen.
Vav, çok güzel çorapları çıktı. Kollarının kenarlarında ne oldu? Siyah siyah çizgileri oldu.
Hadi.
Aybars sen batır bakalım bir. Olacak mı seninkinde? Bakalım seninkinin özelliği neymiş? Belki de renk değiştirmiyordur. Döndür bakalım anneciğim. Aa, bu renk değiştirmiyor sanırım.
Hadi bakalım.
Bakalım o ağlıyor mu? Onu deneyelim.
Su içelim hadi.
Bir tanesiyle su içirelim. Aybars bununla su içirebilir misin? Biraz su alalım.
Anne şunu da, anne bir tane daha batırabilir miyim?
Su içir bakalım. Tekrar yapar mısın Eslem? Net göremedik galiba şu küçük bebeği. Son bir kez bakalım. Döndür bakalım. Evet, kollarında siyahlıkları var.
Hadi.
Botları çıkıyor galiba ya da çorapları. Sonra kayboluyor. Bakalım Eslem kayboldu mu?
Bunu dene.
Tekrar gösterir misin o küçük bebeği? Şimdi göster bir yüzünü. Yüzünde de bir şey çıkıyordu galiba. Evet, yanağında ne çıkıyor? Yanağında sanırım siyahlık çıkıyor. Tekrar şimdi soğuk suya, sıcak suya. Batır bakalım sıcak suya anneciğim. Sıcak suya. Şimdi değişimi tekrar görelim.
Gitti.
Evet, bu bebeğimiz bu kadar.
Aslı.
Şimdi bakalım Aybars'a. Aybars'cığım sen o bebeği mi deniyorsun? Aa, bebekteki değişimi görüyor musun Eslem? Bakar mısın saçlarının arkasına?
Bakayım. Bakayım. Ay bak.
Tekrar kayboluyor. Sıcak suya sokalım. Kayboldu, gördünüz mü?
Ben şunu deneyeceğim.
Dene bakalım anneciğim.
Şu mu?
Döndür bana doğru. Batır tekrar. Aa, o bebeğimizde böyle bir özellik yokmuş.
Anne işitelim mi?
Aybars'ın bir bebeğine bakalım önce. Bir bakalım, iyice inceleyelim.
Aa, böyle bu.
Wow, görüyor musun? Nasıl değişti?
Anne.
Saçlarında değişik kahverengi çizgiler oluştu. Bakar mısınız? Tekrar sıcağa sok bakalım Aybars.
Bir şey mi?
Kayboldu.
Anne şundan deneyeceğim ben.
Saçının arkası kayboldu. Kıyafeti değişiyor mu Aybars? Tekrar soğuk suya sok anneciğim.
Anne şu eşyayı alır mısın?
Kenara koyabilirsin.
Aa!
Evet, saçının arkası değişiyor galiba. Kıyafetinde değişiklik oluyor mu? Tekrar bir sokalım.
Anne
Sen sok bakalım.
o benim.
Sok bakalım anneciğim. Kıyafeti değişiyor mu bakalım? Tekrar sok.
O değişmiyor. Aa!
Hayır, galiba sadece saçı değişiyor çocuklar. Bir de gözlüğünü deneyelim Aybars. Gözlüğünü sokalım bakalım değişecek mi? Bakalım gözlüğüne. Göster bize. Göster gözlüğünü. Sıcak suya sok bakalım. Bakalım. Tekrar bir sokabilir misin?
Da buldu.
Yok. Bakalım anneciğim.
Da buldu. Da da da.
Hayır, o bebeğimiz de değişmiyor. Galiba bu bebeğimiz de Eslem ışıkta rengi değişenlerden. Gri bebek ve o şu an soktuğu bebek ışıkta, karanlıkta parlayan bir bebekti.
Da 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 buldu.
Renk değiştiren bebeğimiz erkek bebeğimiz Aybars'taki.
Da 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 buldu.
Evet, kayboldu. Aybars'cığım bir de bu kedi mi?
Anne bunu işitelim mi? Anne bunu işitelim mi?
Çocuklar bu ne? Bakacağız şimdi.
Dedi.
Kedi mi o? Kedi mi köpek mi belli değil.
Dedi.
Hadi onu bir soğuk suya sokalım. Çıkar bakalım. Ah, saçları koyu oldu, farkında mısınız? Tekrar bir soğuk suya sokar mısın? İyice sok, iyice iyice içinde kalsın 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 kalsın. Wow, elbisesi de sarı oluyor çocuklar. Görüyor musunuz?
Anne o soru var.
Çok güzel. Tekrar bir sokar mısınız şimdi anneciğim soğuk suya?
Ben
İyice kalsın içinde. Çıkar bakalım şimdi. Göster. Evet. Bir de gözlerinin sanırım altlarından lekeler oluşuyor. Şimdi sıcak suya sok anneciğim. Evet, doğru. Gözlerinin altında çizgiler oluyor. Kıyafeti sarı oluyor. Ve saçları da koyu kahverengi. Tekrar sok bakayım anneciğim. Sok bakayım soğuk suya.
Evet bakın. Bakın gözlerine. Tatam. <laughs> Aybars bir kıyafetini çıkarabilir misin Pet'in? Sanırım altında da bir siyahlık oluşuyor. Ben öyle gördüm sanki. Orada değişiklik yapıyor küçük bebeğine. Bakabilir miyim anneciğim? Tekrar göster. Bana göster.
Anne!
Evet, Eslem'de sadece şu küçük bebek değişim oluyor sanırım.
Güzel. Anne ağzımı güzel, ağzımı güzel.
Çıkaramadın mı? Çıkaralım. Evet Aybars tekrar sok bakalım, kıyafetini çıkarttık. Tekrar girsin. Aa çocuklar bikinisi oluyor. Bikinisi oluyor, gördünüz mü? Bakayım anneciğim.
Bak anne.
Çok güzel. Tekrar sokalım bakalım. <gasps> Görüyor musunuz? Pet'in bikinisi çıkıyor çocuklar. Anneciğim bir verir misin? Detaylı bir gösterelim. Bir gösterelim. Verir misin anneciğim?
Bak arkadaşlar.
Evet. Ona daha önce bakmıştık. Çok güzel. Sokalım tekrar. Saçlarımız koyu oluyor.
Benimki de sıcak.
Ve bikinimiz oluyor arkadaşlar.
Oy, anne.
Ve gözlerimizden de boyalar akıyor.
Anne. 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 Anne.
Bakabilir miyim? Çok güzel. Evet çocuklar, şimdi şunlara bakmamız lazım. Bazıları ağzından su çıkarıyor.
Anne, hadi anne.
Bazıları altına kaçırıyor.
Ben bunu ağzıma kişi.
Ama o galiba anneciğim o bozuktu galiba ya. Onun daha önce kafası kopmuştu. O yüzden bir daha yapıştırdığımız için akmayabilir.
Ay,
Evet şimdi bakalım ne gibi özellikleri var. İnceliyoruz. Önce suyumuzu içirelim.
üşüyor mu? Bunda hiç özellik yok.
Bakalım ne özelliği var. Çocuklar bunun ne özelliği vardı bilen var mı?
Var.
Neydi?
Kahverengi oluşlar.
Hayır onu demiyorum. Su içirdiğimizde ne oluyor?
Siyah oluşlar. Ha?
Su içirdiğimizde ne oluyor?
Bakalım.
Bakalım.
Burada gitti.
Aa, olmadı. Neden olmadı?
Burada gitti.
Şununla deneyelim.
Bu gitti.
Bakıyoruz. Sanırım kusuyor. Evet bu kusuyor. Ağzından baloncuk çıktı, gördünüz mü?
Anne, ben nasıl yapacağım?
Evet bu kusuyor. Bunu öğrenmiş olduk. Bakalım şimdi bu bebeğimiz ne yapıyor?
Evet. Başlıyoruz.
Anne de ilan etti onu.
Veririm anneciğim. Ah, bu bebeğimiz de kusuyormuş Aybars. Diğerine bakalım mı? Sen de içir.
Ben bunu soyuyorum.
Al sen bunu içir.
Ben de şunu soyuyorum. Şunu deneyeceğim ben şunu.
Bakalım şu erkek bebeğimiz ne yapıyor?
Bebeğimi soyacağım. Ya! Yapma dedim dada. Ben bu bebeğimin kahvesini şuna deneyeceğim.
Allah Allah, bunlar niye bir şey yapmıyor ya? Çok az mı su içiriyoruz? Sizce? Evet, gözlerinden çıkıyor. Ağlayan bebekmiş bu. Bakın gözlerinden çıkıyor. Ağzından da çıktı, inanmıyorum.
Ay. Anne yardım eder misin?
Bu bebeğimiz ağlıyor. Evet Eslemciğim, sana yardıma geldim.
Ay. Anne. Şunu.
Şu bebeğimize bakalım mı? Bu bebeğimizi hiç kontrol etmedik. Bunun sanırım çorapları belirginleşiyor. Oh, elimden düştü.
Evet.
Evet, çorapları belirginleşiyor arkadaşlar.
Anne.
Hadi buna bir içirelim mi Eslemciğim?
Anne şuna ne giydireceğiz biliyor musun? Böyle bir kıyafet giydireceğiz.
Giydir anneciğim, istediğini giydir.
Etekli kıyafet. Etekli kıyafet. Kıyafet, etekli kıyafet. Ay, tut var.
Bakalım bu bebeğimizin ne özelliği var. Sanki altından da işiyor Eslem. Bu bebeklerin hepsi ağzından çıkarıyor ama bu bebeğimiz sanırım altına kaçıran bebek.
Hayır, no no.
Böyle gözüküyor. Tekrar deneyelim mi?
Hadi içir anne, ben yapacağım.
Sen içir bakalım. Sık iyice. Dene bakalım şöyle tutarak. Ne oluyor sence? Sanki evet işiyor ve ağzından da su çıkıyor gibi.
Altından iş. Neden bu oldu? Neden bu oldu?
Evet, burada da lollerimizin eşyaları var.
Aklıma işidi. Neden bu oldu?
Petimizden çıkan eşyalar.
Neden bu oldu?
Tamam anneciğim. Şu şekilde oyuncakları.
Ya anne, göremiyorum bir şey. Bak anne, bak burada yüzüyor bak.
Şunlar ışıklarıydı. Şu an yanmıyorlar tabii. Oynaya oynaya sanırım bozmuşlar.
Buraya geçmiş. Bunlar da şu iki bebeğimizin karanlıkta parlamasını sağlıyordu. Evet, bu kadar sanırım. Gösterdik bütün bebeklerimizi.
Hayır anne. Şunu göstermedik.
Gösterdik onu az önce anneciğim.
Ama anne çekil.
Ama bunun da yapıştırdığımız için bunda da özelliğine bakamıyoruz. Haydi
Hayır, videoyu kapatmayalım.
şimdi videoyu kapatmamız lazım artık. Hadi bakalım.
Neden? Bakın arkadaşlar.
Hadi ne söylüyorduk çocuklar? Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Çizeriz.
Evet, başka neydi?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Unutmayın. Hoşçakalın.